Bakın böyle bir çizgi çıkıyor. Bu bizim akıl çizgimiz. Şimdi biz bu tabii ki biz bu akıl çizgisinde o kadar çok bilgi görüyoruz ki.
Herkes eline bakıyor tabii. Evet.
Şimdi yüzümüzde en önemli uzvumuz burnumuzdur. Vücudun tamamını melekler inşa eder. Burnu Allah Teala kendi zatı tecelli edip inşa eder derler İslam alimleri.
Hı hı.
Yani burun aslında insanın ruhunu gösterir ve biz soy nesep tespitini burundan yapıyoruz. Bir çocuğun kime benzeyip benzemediğini, yani derler ki ailede bu şuna benziyor. Mesela diyelim ki bir çocuğun kime benzediğini araştırıyorlar ya da kimin çocuğu olduğunu doğrudan buruna ve filtruma bakılır.
Evet.
Bu doğrudan soy nesep tespitinde kullanılır hocam. Kime benziyorsa çocuk ondadır. Şimdi elde de en önemli parmak bizim baş parmağımızdır. Baş parmak en önemli parmaktır. Bir insanın baş parmağı onun yüzde kırkıdır. Baş parmağını gördüğüm zaman ben onun nasıl bir insan olduğunu anlıyorum.